Little Angel.
Dinozorum. Anne.
Oh.
Dinozorum. Anne. Anne.
Oh.
Araba sürüyorum. Biraz beklemelisin. İyi huylu olmalısın. Sen yapabilirsin. Biraz bekleyebilirsin. Sabrı öğrenmelisin. Yardım edebilirim ama beklemelisin.
Oh.
Bebekcan okuldayken, arkadaşınla oynarken paylaşmayı öğrenmiştik. O en güzel erdem. Paylaşmak çok güzeldir. Dostluğu güçlendirir. Kibar olduğunu ve terbiyeni gösterir.
Merhaba Balık Bey. Hayır, hayır. Gitme.
Oh.
Hmm.
Ah.
Bak burada ne yazıyor, sakın dokunma diyor. Kuralların sebebi var, uymalı insanlar. Büyük ya da küçük olsun dostumuzdur hayvanlar. Kibar ol, böyle yapar bütün iyi insanlar.
Ah.
Anne, baba.
Bir saniye tatlım.
Anne, anne.
Hı? Tatlım lütfen oh. Biraz bekleyebilir misin?
Bebekcan seni duydum ama beklemelisin. Burada sakince otur, bunu yapabilirsin. Beklemek bazen zordur ama en iyi yoldur. Her şeyin sırası var, gel burada otur.
Oh.
Hey Can, şu şapkayı bana uzatabilir misin lütfen? Hayır.
İstemiyorum.
Oh.
Eğer biri bir iyilik istiyorsa senden, ona her zaman yardım et, yaparsın denersen. Yardımsever bir kardeş olabilir misin? Belki bir gün sen de yardım isteyebilirsin.
Hepsi bu. Teşekkürler.
Acıktım ben. Yemek nerede?
Dışarıda yemek yemek ve paylaşmak çok keyifli ama sofra adabını herkes göstermeli. Lütfen elinle yeme, ağzın kapalı çiğne. Ellerin kirlenirse al sana peçete.
Aferin Can. Bu görgü kurallarına uymalıyız.
Tamamdır, çadırımız hazır. Hazır mısınız?
Hayır, ışık.
Ben biraz süt ve kurabiye getireceğim.
Şimdi yalnız kaldım, hem de karanlıkta. O gölge ne olabilir acaba? Böcek gibi geldi bana. Hadi gidip bakalım, neredeymiş bulalım. Bir canavar olmalı, korkuyorum. Değilmiş öyle sanmışım.
Ben geldim. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar uzaklarda. Sivri dişleri ve korkunç sesiyle kocaman bir kurt yaşarmış. Dışarısı karanlık, en korkuncu yalnızlık. O ses ne yoksa kurt mu o? Neyse ki sadece bingo.
Bu bingo. Oh, phew.
Olamaz, Neydi? O gölge acaba kimdi? Gördünüz mü siz de o korkunç şekli? Saklanıp bekleyelim mi?
İşte yine oldu. Bu nasıl bir korku? Cesur olalım ve bulalım onu. Sadece bir ağaçmış bu. Korkmayın, canavar diye bir şey yoktur. Evde güvendeyiz biz.
Ama çok korkuyorum. Çıkmayalım diyorum. Lütfen abi gitme, bizimle kal. Dışarıda hep canavarlar.
Bakalım o ses neymiş? Önemli bir şey değilmiş. Sadece ışıklı bir araba. Gerek yok hiç korkmana. Hadi gidip uyuyalım.
Bir şey hareket etti. Sanki bize doğru geldi. Bu sefer haklıyım bence korkmakta. Kesin bir şey var dışarıda.
Bakalım o ses neydi? Bana dal gibi geldi. Gördün mü bak yine haklıymışım. Hadi artık korkmayalım. Hadi yatağa dönelim. Dışarıda hiçbir şey yok. Anne, sensin.
Tabii ki benim. Başka kim olabilir ki? İyi geceler tatlım.
Hadi gidip eğlenelim havuzda, havuzda. Hadi gidip eğlenelim, yüzmeyi öğrenelim. Eğlenceli, eğlenceli. Böyle su sıçratıyoruz, suyu sıçratıyoruz. Böyle su sıçratıyoruz, yüzmeyi öğreniyoruz. Su sıçrat, su sıçrat. Böyle havuza atlıyoruz, atlıyoruz, atlıyoruz. Böyle havuza atlıyoruz, yüzme öğreniyoruz. Atlıyoruz, Atlıyoruz. Böyle nefes veriyoruz, nefesimizi veriyoruz. Böyle nefes veriyoruz, yüzme öğreniyoruz. Nefes ver. Su üstünde duruyoruz, duruyoruz, duruyoruz. Su üstünde duruyoruz, yüzme öğreniyoruz. Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Böyle ayak çırpıyoruz, ayakları çırpıyoruz. Böyle ayak çırpıyoruz, yüzme öğreniyoruz. Ayakları çırp. Ayakları çırp. Oyuncaklarla oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Oyuncaklarla oynuyoruz, yüzme öğreniyoruz. Oyna, oyna, oyna. Oyna, oyna, oyna. Nefesimizi tutuyoruz, tutuyoruz, tutuyoruz. Nefesimizi tutuyoruz, yüzme öğreniyoruz. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. İşte böyle yüzüyoruz, yüzüyoruz, yüzüyoruz. İşte böyle yüzüyoruz, artık yüzme biliyoruz. Yüz, yüz, yüz. Yüz, yüz, yüz. Artık biraz eğlenebiliriz, eğlenebiliriz. Artık biraz eğlenebiliriz. Bitti dersimiz. Yüz, yüz, yüz. Eğlen, eğlen, eğlen.
Kapıyı açabilir miyim baba?
Hmm, önce kapıdaki kişiyi tanıyor muyuz? Emin olmalıyız. Tak tak tak, kim o? Kim var kapıda?
Benim anneniz.
Anneyi tanıyoruz. Anne var kapıda. Şifreyi biliyor musun?
Biliyorum. Knock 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 knock
Nak nak di nak nak nak.
Gördüm seni.
Merhaba anne.
Merhaba bebeğim. Unutma, kapıyı tanımadığın insanlara açmamalısın.
Hayır, hayır, hayır. Kapı çalıyor anne.
Tak tak tak, kim o, kim kapıda?
Benim babanız.
Babamı tanıyorum.
Babam var kapıda. Şifreyi biliyor musun?
Biliyorum. Nak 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 di nak nak nak. Nak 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 di nak nak nak. Nak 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 di nak nak nak.
Gördüm seni.
Aferin ufaklık.
Oley!
Unutma, kapıda yabancı biri varsa önce annene ve babana haber vermelisin.
Kapı çalıyor baba.
Tak tak tak, kim o, kim var kapıda?
Benim dedeniz.
Dedemi tanıyorum. Dedem var kapıda. Şifreyi biliyor musun?
Biliyorum. Nak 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 di nak nak nak. Nak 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 di nak nak nak. Nak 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 di nak nak nak.
Gördüm seni.
Merhaba canım. Unutma, kim o demeden kapıyı açmamalısın.
Asla.
Aferin sana.
Tak tak tak, kim o, kim var kapıda? Benim anneanneniz. Anneannemi tanıyorum. Anneannem var kapıda. Şifreyi biliyor musun? Biliyorum. Nak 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 hadi nak nak nak. Nak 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 hadi nak nak nak. Nak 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 hadi nak nak nak. Gördüm seni. Asla yabancılara kapıyı açma canım. Tabii ki.
Biri daha var kapıda.
Tak tak tak, kim o, kim var kapıda?
Pizza siparişi.
Anne, baba.
Yabancı var kapıda. Şifreyi biliyor musun?
Ee, hayır bilmiyorum.
Baba, kapıyı yabancılara açmamalısın.
Ha. <laughs> Sadece pizzacı siparişimizi getirmiş.
Anne ve babanı çağırarak çok doğru bir şey yaptın Can.
Oley!
Bugün hem çok eğlendik hem de kapıyı yabancı biri çalınca ne yapacağımızı öğrendik.
Hem de pizzamız var.
Gıdı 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 gıdı.
Anne, Anne çok tatlısın, seni seviyorum. Anne, ben de senin gibi olmak istiyorum. Ben seninle birlikteyken çok eğleniyorum. Anne, anne çok tatlısın, seni seviyorum. Wow, anne prenses gibi olmuşsun.
Gel bana yardım et bir tane.
Anne, anne çok güzelsin, seni seviyorum. Anne, ben de senin gibi giyinmek istiyorum. Öğret bana anneciğim, senin gibi giyineyim. Anne, anne çok güzelsin, seni seviyorum.
Kim biraz bakım yapmak ister?
Ben ben patlamış mısır da getirdim.
Hadi Duru, biraz anne kız birlikte zaman geçirelim.
Evet. Anne, sen benim en iyi arkadaşımsın. Anne, her şeyi biliyorsun, kahramanımsın. Bana çok faydalı şeyler öğretiyorsun. Anne, seni çok seviyorum. Benim dostumsun.
Hadi Duru, gel buraya.
Wow, anne, dans etmeyi çok severim.
Hadi o zaman dans edelim.
Anne, anne öğret bana dans etmeyi. Anne, hadi öğret bana bütün hareketleri. Nasıl yapacağım anne, hep düşüyorum. Anne, iyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Çok güzel oldu.
Çiçekler, ben de istiyorum.
En güzel bahçe bizimki olacak Duru.
Anne, sen yaptığın her şeyi güzelleştiriyorsun. Anne, bana da dikkatlice öğretiyorsun. Sana inanamıyorum, sürprizlerle dolusun. Anne, iyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Şimdi bütün malzemelerimiz var.
Anne, çok akıllısın.
Hazır mısın bir tanem?
Anne, sen çok akıllısın. İmreniyorum. Anne, anne ben de senin gibi olmak istiyorum. Her şeyi iyi biliyorsun ve yardım ediyorsun. Anne, bütün ailece seni çok seviyoruz.
Aferin Duru, sen tam bir aşçısın.
Yaşasın!
Dikkat et.
Baba parmak, baba parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
Baba parmak, baba parmak hangi renk bu?
Kırmızı, kırmızı, kırmızı bu.
Anne parmak, anne parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
Anne parmak, anne parmak hangi renk bu?
Mavi renk, mavi renk, mavi renk bu.
Abi parmak, abi parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
Abi parmak, abi parmak hangi renk bu?
Yeşil renk, yeşil renk, yeşil renk bu.
Abla parmak, abla parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldin.
Abla parmak, abla parmak hangi renk bu?
Sarı renk, sarı renk, sarı renk bu.
Bebek parmak, bebek parmak neredesin?
Buradayım, buradayım, hoş geldiniz.
Bebek parmak, bebek parmak hangi renk bu?
Turuncu, turuncu, turuncu.
Aquapark macerasına hoş geldiniz. Mutlaka güneş kremi sürmeli ve kolluklarımızı takmalıyız. Şimdi eğlenebiliriz. Beş küçük bebek havuzda oynuyor. Su soğuk olduğu için kıkırdıyor. İçlerinden biri acıktığı için o çıkıyor ve dört bebek kalıyor. Al bakalım Berk. Yemek yemeli ve sonra kenarda biraz dinlenmeliyiz. Dört küçük bebek havuzda oynuyor. Su soğuk olduğu için kıkırdıyor. İçlerinden biri susadığı için o çıkıyor ve üç bebek kalıyor. İstediğin kadar limonata içebilirsin Ece. Güneşin altında su kaybetmemeliyiz. Üç küçük bebek havuzda oynuyor. Su soğuk olduğu için kıkırdıyor. İçlerinden biri üşüdüğü için o çıkıyor ve iki bebek kalıyor. Aferin İpek. Güneşlenmek üşümemizi engeller. Ama güneş kremini unutma. İki küçük bebek havuzda oynuyor. Su soğuk olduğu için kıkırdıyor. Birinin uykusu geldiği için o çıkıyor ve bir bebek kalıyor.
Bir küçük bebek havuzda oynuyor, yalnız kaldığı için üzülüyor. Dondurma zamanı gelince o da çıkıp kenarda oturuyor. Hadi çocuklar, size dondurma aldım.
Kurtarma ekibi, size ihtiyacımız var.
Hadi hep birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz. Birbirimize yardım ederiz. Çünkü takım olursak hızlı hareket ederiz. Çalışalım, oynayalım, hazırız birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz. Hep yardım ederiz. Biz itfaiyecileriz. Çağır hemen geliriz.
Yangın varsa hemen suyu getiririz.
Evet. Suyu fışkırtırız. Yangını söndürürüz. Biz günü kurtarırız. Evet.
Kurtarma ekibi, kötü adam yaklaşıyor. Size ihtiyacımız var.
Hadi hep birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz. Birbirimize yardım ederiz. Çünkü takım olursak hızlı hareket ederiz. Çalışalım, oynayalım, hazırız birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz. Hep yardım ederiz. Suçla savaşırız. Bugünkü suç ne? Kötü adamı yakalarsak asla kaçamaz. Evet. Polis arabasıyla suçluyu durdururuz. Biz günü kurtarırız. Evet.
Yardım edin kurtarma ekibi, biri yaralandı.
Hadi hep birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz. Birbirimize yardım ederiz. Çünkü takım olursak hızlı hareket ederiz. Çalışalım, oynayalım, hazırız birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz. Hep yardım ederiz. Biz sağlıkçılarız. Sana bakacağız.
Sana yardım edip yaranı saracağız. Evet, iyi misin bakalım? Yara bandı takalım. Yine günü kurtaralım.
Kurtarma ekibi acil durum.
İtfaiyeci hazır.
Polis hazır. Doktor hazır.
Hadi kurtarma ekibi, koşun.
Hadi hep birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz. Birbirimize yardım ederiz. Çünkü takım olursak hızlı hareket ederiz. Çalışalım, oynayalım, hazırız birlikte. Biz kurtarma ekibiyiz, hep yardım ederiz.